Çok iyi bir başlangıç yaptı. Yani hiç kimsenin beklemediği bir başlangıçla geldi. Umarım daha iyi olur. Şimdi oralarda zaman zaman bulunduğumuz için o ambiyansı, o ortamı çok iyi bilmek lazım. Orada birlik beraberliği sağlarsanız, orada ortamı düzgün tutarsanız, arkadaşlık ilişkileri, abi kardeş ilişkileri birbirine kenetlenmiş bir birlik, bir topluluk olursa bu topluluğun devamı olarak başarılı sonuçlar elde edersiniz. Burada çok parayı öne koymadan da başarı elde edersiniz. Ama içimizde bir sürü yabancı arkadaşımız da var. E bunlar da bu ülkeye geliyorlar, memleketlerinden çıkıp geliyorlar. Elbette onların da parayla ilgili beklentileri olacaktır. Ama o birlik beraberlik ki zannedersem Ertuğrul Hoca o birlikteliği sağladı. Yoksa biz her eksik kalan takımdan ya berabere kaldık ya mağlup olduk. Onun için o son Bodrum maçında net ve eze eze bir maç aldık. E orada da kafadan yakaladığımız pozisyonlardan birini ikisini bulsaydık o son kaybettiğimiz maçı da Bandırma maçında çok rahat kazanacağımız söylendi.